Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Ya da gece oluyor, uyuyayım öyle geleyim. Biri mi doğmuş? Biri mi doğmuş lan? John White diye bir tip. Gelme ananı avradını var ya. Ananı avradını. Vallahi billahi. Çok pis küfrederim. Ben de yatacağım hadi. Madenci de çıktı yukarı bak. <clears throat> Paul White bizim şeyci. Neyci? Vardı ya. Tuttum amına koyayım. Dur bakayım bu. Kim o? John White demin ki Paul White. Bakayım. 3 mü hala? Nüfusum niye artmıyor amına koyayım? Gerçi önüme geleni katlettim bir de soruyorum bunu. E kadın geliyor ya, ne yapayım, çalışsınlar, çalışmıyorlar. Mecbur öldürüyorum. Öl lan. Sen de öl. İt, it, it. Geceleri gelecek bizi yiyecek. Şerefsiz. Çık bakayım kuleye. İlk katına bir daha bakalım. Başka şehirlerde karşılaşırmışız. Heh. Topla bunların hepsini. Topla topla topla. Burada ne var? Yukarı katta. Yaratık o kesim var Allah'ın emri de. Başka? Yaratık yok lan. Ananı sıçıyorum, ağzıma sıçayım. Ağzımda doğdu. Allah kahretsin bir tane daha. Ölsün şu okçu hemen ölsün yoksa sıçar ağzım. Heh. Hadi. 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 Allah geldi. Geldi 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 geldi. Ananı avradını. Öleceğim. Vallahi öleceğim. Öleceğim. Ölmeyeceğim. Öleceğim ama öleceğim. Şu an ölebilirim. Her an ölebilirim şu an. Vallahi amına kodumun evladı. Levelim gitti ya. Niye? Aa biri doğmuş. Bak gene kadın doğmuş. Gene geziyor ortalıkta. Ya çalışsana kadın. Stupid sensin lan. Kovus siksin seni ya. Çalışsana. Lan niye çalışmıyorsun? Ya git çalış. Bak ev de vereceğim sana bak.
I serve with pleasure.
Not good enough, eh?
Bak bak. I have got quest ne? Al ev bak, al ev.
Not good enough, eh?
I get to build it again?
Please kill those creepers. Maria Clark boş boş geziyor ya. Çalıştığı yok, ettiği yok. 5 mi? 5. kim? Nerede 5.? Ha orada. O da kadın değil mi? O da kadın değil mi? Hı? Evet. Bu da çalışmıyor. My house is... Nerede senin evin mi var gerizekalı kadın? Evin mi var senin? Ben sana ev mi verdim lan? Ne oluyor lan? How are you diyor. İskeletlerle savaşırken how are you diyor. Bir kendine bak. Ah öldü gerizekalı, al. Al öldü salak.
I serve with pleasure.
Not good enough, eh?
Ne yapıyorsun sen? Bak seni farmer yapacağım, gel. Gel seni farmer yapacağım. Gel. Hadi gözünü seveyim gel. Lütfen lan. Gelsene. Ne ver? Ekmek verdi elime. Mal kadın.
I serve with
Not good enough, eh?
Ay!
pleasure.
Not good enough, eh?
Amına koyayım ne oluyor? Ah! Ana! Allah Allah. Ne zaman kadınlar gel... Uğursuz musunuz lan siz? Cenabet misiniz? Boyuna iskelet basıyor ortalığı. Thank you killing those skeleton. Town alma. Hani? Ana. Allah Allah. Bitmeyecek mi bu dert tasa lan? Tamam öldürdüm onları da. Çalışacağım mı artık? Çalışacağım mı şimdi? Ekmek verdi gene. I've got a question for you. Could you bring me two chests? Two chest mi? Dur getireyim. Ne olacak acaba? Al. Sen mi istiyorsun?
I serve with pleasure.
Ananı sikeceğim ama. Skeletonunu sikeyim senin. Allah Allah. Ulan sizin yüzünüzden istila ettiler şehri ya.
I get to build it again?
Öl lan. Bak bir kadın daha doğdu. Bu da çalışmıyor. Ama yeter lan. Aynı görevleri verip duruyorlar. He hakikaten de her yer örümcek.
Bunu yapacaksan doğma kadın. Çalışın ya. Çalışacak adam lazım bana. İşçi lazım, işçi gücü yok. Her şeyi buraya getiriyor bak. Allah aşkına bir tane maden çıkar oradan. Öküz herif. Bir tane maden çıkar. Bir tane maden çıkar oradan ya. Her yer taş olmuş ya. Maden yok amına koyayım. Öküz hızında çalışıyor. Gerçi adamın eline tahta verdim. Neredesin? Neredesin lan? Sikerim ananı. Hala bak kırıyor bir yerleri. Sesi geliyor da kendi nerede? Neredesin oğlum sen? Burada mı? Kristaller var burada, başka bir şey yok. Alsana lan. Nerede bizim eleman? Ölmüş mü? Nerede? Ölmüş deme, gözünü seveyim, ölmemiş olsun. E bak tak tak ses geliyor. Ha burada. Oh korktum lan öldün diye. Hadi gel. Devam et. Durmak yok hadi. Adam gibi bir şey bulabildin mi bari ya? 7 toprak kaldırım taşı. Başka bir şey yok adamda. Bu. Bu yani. O kadar. Ananı sikerim orospu çocuğu. O kadar bekledik. Adamla kazandığı şeyler bunlar. Kazdıkları. Hala bak bok bok kazıyor. Bu oyuna deli oldum ha. Nereden geldim? Nereden gideceğim? Nasıl bir labirent yaptın sen manyak herif? Ne bu lan? Nereden dönüyoruz? Buradan mı? Ha, ha böyle. Yukarı çıkıyor bırakıyor. Şimdi sıkışmayacağız değil mi? Lütfen sıkışmayalım merdivende. Lütfen. Oh. Oh şükür o olmadı bari. Ha biri daha. Bu da geldi farmer oldu ya. Farmer olma oğlum. Git lumberjack ol. Ya onu bırak mal. Onu niye aldın? Evine bırakıyor bak. Evine götürecek şimdi. Ne bulsa eve götürüyor.
It's your gold.
Oğlum gitsene lan. Blackjack ya olsana. Şey yapsana. Baltacı olsana gerizekalı herif. Aa yok ki burada. Niye yok? Baltacı nerede? Sen ne diyorsun? Şeyin bitti değil mi? Baltan kırıldı. Al. Niye veremiyorum lan ha? Ha git hadi. Ben seni blackjack yapacağım dur.
Heh. Gel. Gel Blackjack ol gel. İşsiz. İşsiz gezen herif gel. Sen misin? Senin çalıştığın yok zaten. Sen siktir et. Babuş. Sana diyorum. Geliyor mu? Gidiyor galiba. Dur bakayım, burada taş vardı. Heh, ver şunları bana. Bunlara sağlam bir şey vererek tahtayla gezmesinler. Heh, tamam. Şimdi biraz 5 kürek şey için. 5 kürek fazla oldu lan. Vallahi fazla oldu 5 kürek. At onu. Tamam gel. Şu yan tarafı biraz boşaltayım da. Buraya da boşaltacak şey kalmadı arkadaş ya. Envanter de doldu, orası da doldu. <clears throat> Hı, gel. Önce buna 2 tane taş kazma vereyim. Ah, siktir, ne yapıyorum? Heh. Tamam. Kaç? Balta. Heh. 3 tane de bundan. Yer kaldı mı? Yer, yer, yer. Bunu at da. Tamam hadi. Şunları bir bırakıp geleyim hemen. Bak orada mal mal dikildi kaldı bak gerizekalı. Şu iki tanesini sen al. Heh. Sana da bunu. Lan madenci. Ablacım sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Salak mısın ya? Tavuk kovalıyor. Kovalamayı da beceremiyor zaten. Keşke kovalayabilse. Keşke. Keşke bu büyümüyor mu? 8'de 8 kaldık mı böyle? Daha fazla artmıyor mu nüfus? Heh. Gel bunları al, tamam mı? Bunlarla devam et. <clears throat> Şey kaldı mı lan Citizen Hut? Yok mu? Benim niye üstüme üstüme geliyorsun oğlum? Korkutma lan beni. Ay, az çok çözdüm gibi de. Hala tam çözmedim. Hadi devam çalışmaya. Durmak yok hadi. Şurayı ben buraya taşıyacağım. Şurayı buraya taşıyacağım. Çok mantıklı konuştum. Gelin la buraya. Gel. Gel.
İçi kömür varmış. Ana. Ah. Komple kırılacak değil mi bu şimdi, ele gelmeyecek. Gelmedi değil mi? Gelmedi, evet. O zaman şurayı için alayım yeter ya. Başka şehirlerde karşılaşırmışız. Ah. <clears throat> Ne lan o? Pezevenk yemek saklıyor. Ben açım açım. Acımdan ölüyorum ben. Kaldırım taşınıyor. Şuradan 2 tane ocak yapayım mı? 2 yeter. Bokunu da çıkarmaya gerek yok. Heh. Bunu da buraya al. Şu şey var ya, ben buna saldırdım geçenlerde, ağzıma sıçtı. Ne acaba o? Anlayamadım ne olduğunu. Bizim şimdi 8 nüfus var. 1 2 3. Kaç ev var? Şu ana kadar 3 saydım. 3. Şurada da bir tane 4. Orada 5. 5 ev var. 8 nüfusa 5 ev. Bakayım. Nüfus niye daha fazla artmıyor? Dur ev yapayım. <clears throat> Ev yapınca artıyordu galiba. 3 tane daha ev yapacağım. Kadın doğmasa bari, çalışmıyorlar. Heh. Nereye koyayım evi? Bunun yanına koyayım şöyle. Bunu da böyle koyayım. O öyle sakat oldu orada ya. Tam bunun arkasında baksana. Neyse, inşaatı sonra da yapacağım için boş ver. <clears throat> Şimdi nüfus kaç oluyor? Hala 8 diyor nüfusa. Niye? O niye lan? Bak oraya ev yaptım ben. Şunu inşa etsene o zaman. Gerçi inşaatçı yok. Ha. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Kadınlar yüzünden çalışan yok ki. Lan öl. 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 Ya bak kesin bir şey var. Bu kadınlar çok işe yarayan bir şeyde çalışıyorlar. Ben onu bilmiyorum. O yüzden böyle boş boş öldürüp duruyorum. Hem zaman kaybediyorum hem nüfus kaybediyorum. Population 5'e düşmüş. Niye lan?
Niye düştü bak? Hepsi kadın. Bütün çalışanlar öldü mü yoksa? Ne oldu? Niye düştü nüfus? Ya gençler nedir bu iş? Aa bak ölmüş burada biri. Niye? Ayı mı saldırdı o yüzden mi? Sen mi yedin orospu çocuğu? Yedin mi lan adamlarımı? İt. İki baltacı da yok bak ortada. Kim bunlar?
It's your gold.
Hi ho.
Pis karı öl. Öl, iş görmüyor. Orada bir tane baltacı. Bu. Eve aldı, baltaya gidiyor herhalde. Miner ölmedi değil mi? Ölmedi de gözünü seveyim. Almış bak kazmayla küreği. Ölmedi değil mi? Heh. Tam ses geliyor, ölmemiş. <clears throat> Ne almış peki? Ne kazdı acaba şu ana kadar? Dur bakayım. Minecraft Tech Box muydu? Neydi lan bu? Neydi? Modun adını unuttum ya. Yogbox. Yogbox Woman. Heh. Now I live. Woman's Woman Works. Bir şey çıkmıyor. Burak nerede? Burak anlıyor. Burak'a sorayım mı? Nerede lan? Burak nerede? Burak ha. Lan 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 flood yapayım da açsın hemen. Bak bana. Videodayım. Şerefsiz. Çabuk bak. Baksana lan. Baksana oğlum. Caps Lock açık yazdım. Neydi bu? Bu kadınlar yüzünden. Kadınlar yüzünden nüfus. Dur bir dakika. ESC değil. Ha böyle. Böyle devam ediyor. Nüfus doluyor gereksiz yere. Bunlar çalışmıyorlar. Boş boş geziyorlar. Ne iş vereceğim bunlara? Ne yapacağım amk? Sıçtık ya. Ne bir... Bak bak bak, Allah seni kahretsin ya.
I get to build it again?
Sus lan! Sus! Bak direkt doğdu bir tane daha. Direkt doğdu. Geber. Geber amına koyayım. 7'ye 8. 4'ü kadın. 3 tane adam çalışıyoruz. Onlar da çalışabildiği kadar.
Dur bakayım kim var burada? Bir tane, iki kişi aynı yere dalıyor. Sırtı doldu bak, geri götürüyor şimdi. Ne var içinde bunun? Bir tane şeyi aldın geri mi koydun? Bu mudur? Bu mudur abi? Guide nerede Guide? Ha? Şuradan bakayım. Hut. Hut. Baker. Delivery. Farmer, Builder, Baker. Ortaya buğday koyuyormuşuz. Woman. Ne? Ne bileyim ne? Of. Bunlar ne ya? Airship mi? Motor, balon falan ne lan bunlar? Geriliyoruz, duruyor ya. Gelişim duruyor. Bu ne amına koyayım? Garip garip şeyler var, hiçbir şey anlamadım. Öf. Bunu aldım be. Ana kadınlardan hakikaten bir şey olmuyormuş. Az siktir ya. Erkek işi doğması lazım. Nasıl doğacak bunlar? <clears throat> Bak boş boş geziyorlar ya. Delleneceğim ha. Delleneceğim değil. Dellendim zaten. Sikeceğim amına koyduklarımı. Allah kahretsin. Ters koymuşum bir de. Allah kahretsin. Git bir ağaç kes, bir şey yap ya. Tarla da yapmıyor ki. Onu da yapmıyor. Onu da iş görmüyor hiç. Bu köyün nüfus sınırı nasıl artacak amına koyayım ya? 8'e 8. 4'ü kadın. Çalışamıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 de değil. Daha fazla. Ha 4 evet. 4 tane kadın var. Orada bir tane, burada 3 tane erkek. Öl lan. Pis kadın öl.
I get to build it again?
Sus lan, niye çalışmıyorsun sen? Niye çalışmıyorsun? Niye? Ölün lan. Çalışın ya. Ha bu şeyci, tarlacıydı. Ne, kargocuydu. Karşılaşıyormuşuz. Doğmadı mı kimse? Doğmaz tabii, katlediyor.
Gece uyuyunca adamlar niye ölüyor? Ev diktik zaten. Ev dikmiş halimiz bu. 8'de 8 ev dikmeme rağmen artmadı. Limit hala 8. İyi, iki tane daha dikeyim hadi. Heh, getir bunu. Nereye dikeyim evi? Nereye dikeyim? <clears throat> Oldu mu? Bakayım. Gene kadın doğdu bak, sikeceğim ha.
I serve with pleasure.
6'ya 6 kadın doğmasına rağmen. Demek ki biri öldü gene. Birine bir şeyler oldu. Amına kodumun oyununda sikeceğim. Bu nasıl bir modmuş? Oynamayacağım ben bunu. Kanser oldum ha. Vallahi kanser oldum. Düşünüyoruz geri zekalı. Boş boş konuşma bana ya. At, sinirlendim lan. Hiç mi düşünmüyorsun diyor. Mal oğlum mal dediklerini yaptık zaten. Öf! Bu nasıl bir çıkmaz ne sikik bir oyun lan. O kadınların amına sikin şunları, tecavüz edin şunlara ya. Irzına geçin bunların, boş boş geziyorlar. Ne geziyorsun lan? Ne geziyorsun? Hepinizi öldüreceğim ha. Baker yapsam ne olacak? Ocak. Neydi o? Baker nerede Baker? Yapamıyorum ki. Buğday istiyor. Buğday yok ki bende. Nereden bulacağım ben buğdayı? Getir bakayım. Tohumu getir. Kemik tozu var mı? Kemik vardı bizim. Ha. Ha oluyor. <clears throat> Şunu yap bakayım. Baker. Acından mı ölüyor bunlar? Ya ölmesinler artık acından. Yaptık Baker, al. Biri gelsin Baker olsun. Kim olacak Baker? Kadın sen mi olacaksın? Ol bir boka yara ya. Geliyor bak ağır ağır. İnşallah olmaya geliyordur. Ananın bak ya, pirana yiyor karıyı suda ya.
Not good enough, eh?
Kimse de baker olmuyor ki. Al tavuk koydum içine. Öl lan pislik, çalışsana. Niye çalışmıyorsun? Şerefsiz, niye çalışmıyorsun? Allah Allah. Yemin ediyorum kanser oldum. 6 canı kalmış zaten bu salağın da. Bir bok da bulamıyor ya. Hiç mi kayda değer bir şey bulamazsın be adam ya. Sikerim örümceğini. Ömürcek. Siktir lan. Aman taarruz ediyorlar bana. Yardım edin lan. Yat hemen yat. Ölen var mı ölen?
I serve with pleasure.
I get to build it again?
Nerede o kadın? Gel lan buraya.
I get to build it again?
Sus! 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 Bu ne lan? Keskinlik. Arttır keskinliği. Tamam. Sen ne yapıyorsun?
I
Not good enough, eh?
Doğmayın lan artık.
serve with pleasure.
Dünya Kadınlar Günü yapacağız ya. Vallahi onun çıkış sebebi o zaten. Kadınları katlediyorlar. Dünya kadınlar... Aa bak bak. Öldür öldür gebert. Çalışmıyor etmiyor. İyi ki eline sağlık Allah'ın ayısı. Beni de öldürecek şerefsiz. Of. Erkek de olsun lütfen ya. Yaptık o kadar ev işte. O şeyi o zaman şeyi şey yapayım ben. Aa, ne ya? <clears throat> Baltacı var ya bir tane. Onun birini iptal edeyim ben. Çalışsanız lan. Niye çalışmıyorsunuz? Çalışsana oğlum. Hadi. İyi misin lan sen? Çalışmıyor pezevenk. Nereye gidiyorsun sen? Baker olmaya mı? Dur. Hayır. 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 Dur.